Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Bugün pompalı oynuyoruz ama farklı bir şey var arkadaşlar. Özel bir bere var. Ekstradan hızlı silah değiştirme veriyor size. Ben de hızlı silah değiştirme var zaten. Bir de bu bereyi taktık. Yüzde bilmem kaç hızlı değiştirmemiz oldu. Şu hıza bak abi. Tek kötü yanı berede başka bir özellik yok. Sadece hızlı değiştirme veriyor. O yüzden düz karakterler taktım, idolleri takmadım. Şuna bak lan. Bir de makrosuz bu ha. Makro kullananları düşünemiyorum bile.
3 kişi.
Ay denk getiremedim be. Ama var ya.
Görev başarılı.
Felaket oldu lan. Bu kadar seri olduğunu bilmiyordum yani.
Tam kafadan.
Yapma. Karakter hızlı gitse iyiydi be. Hızlı giden karakterlere alıştık. Bu bir tık yavaş geliyor. Öleceksin dayı, ne yapıyorsun? Nasıl vurdun lan? 7 roundluk bir maç arkadaşlar. Maçı büyük ihtimalle alırız. %125 mi? Yani işte öyle bir şey, hızlı değiştirme veriyor işte.
Görev başarısız.
Oğlum niye duruyorsunuz lan önümde?
Tam kafadan.
O can içiyor herhalde ya. Mermiye kafa attık. Makro kapa dedi ya. Bana mı dedi acaba?
Dayım vuruyor. Brown onlar aldı ya. Aa 5 5-3 edecek adam. Hadi be kanka. Oğlum adamın canı çok az kalmış ya.
Görev başarısız.
Önde doğsam karşılayacağım da çok ters yerde doğuyorum. Adam da ikide bir duruyor yolun ortasında. Rush atsana kardeş, niye duruyorsun? Parmaklarım yetişmiyor lan. Sabit durup hiçbiri yapıyorum full. Ateş tuşuna basılı tutuyorum. Bak. Ateş ettiği an şey yapıyorum hemen. Allah Allah. Bazen ritmi tutturuyoruz ama bazen tutturamıyoruz ya.
Katliam. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Ah be! Ulan ya. Yanından geçti ya. Yenildik lan. Ah lan. İnanıyorum gelecek uzun bunlar. Base'i yok ettik de o adam ölmemiz kötü oldu ya. Çevirme şansımız da düştü. Aha. Bombayı atamıyorum.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil. Seri katil.
Kötü. Kalbim küt küt atıyor.
Sis daha yeni patladı, niye?
Seri katil.
Bir kişi kalmış.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Kaç vurduk? 7 mi vurduk? 6 mı? Vuruyor lan silah. Ne bastık be. Şu benim resmimin altında da şey olmasa makro derler lan. İnandıramayız kimseyi. Bu bir sıçış hikayesidir. Geldi.
Tam kafadan.
Yakın.
3 kişi.
Aha kaç. A'ya girdi.
Bomba kuruldu.
Ah lan! Abi eğildim havaya. Silahına bak lan. Lan bir tane vursam var ya sağlamından.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
22 vurduk. Yani bence geç kaldık ama güzeldi. Hayırlısı.
Girdi adam ya.
İki kişi.
Lan! Oğlum o adam varken beni niye vurdun ya? Uzuna kaçtılar sandım, hiç duymadım seslerini. Biraz ses arttırak. Oda doluyor, güzel. Arkasında biri var. Gördün. Kıllılık etti. Vur onu. Vuruyor. Yok. Oğlum ben niye yanlış ses alıyorum bugün? B'de. Solunda lan adam aşağıda. Orada değil. Ha, diğer sol. Forklift'in orada. 12 can. Adam bastı ucu be. Sıra bende.
Görev başarısız.
Oo, o da dolmuş lan. Kimler kimler gelmiş odaya bak. Klan gelmiş ya. Şu köşeye takılmasam iyiydi. Çömelip bekleyecektim orada köşede de olmalı. Abi bazen çok kötü oynuyorum ya.
Vuracak herhalde.
Bomba kuruldu.
Aldık lan maçı.
Bomba imha edildi.
Adam tam da gelmişti. Hadi Peru kendine gel.
Görev başarılı.
Hadi aslan parçası. Adam vuracaksın ya. Zor olma.
Tam kafadan. 2 kişi. 3 kişi. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Öyle.
Seri katil. Görev başarılı.
Nasıl sağ çıktım hiçbir fikrim yok. Bir daha yap deseler yapamam. Ama direğin arkasındayım hacı. Sesi geri eski haline alak ya. Daha kötü oldu vallahi. Hiç başımı şişiriyor. Bizim adam tek kaldı.
Bomba kuruldu.
Öldür çöz. Geldiler ki. B'ye yatıp bekleyeceğim. Başka çare yok.
Görev başarısız.
Öldüğümüz yeter. Bu kadar avans yeter. 9 kill'deyiz lan daha. 20'yi geçeriz diye umuyordum. Ey yavrum ey.
Tam kafadan.
Üç kişi.
Kaçtı. Ah lan. Ölmedi yala, yarım canı vardı. Uzağa çok kötü gidiyor.
İki kişi. Tam kafadan. Seri katil.
Bekleyince sazan gibi avlanıyoruz abi.
Görev başarılı.
Baret almış gördüm lan. Şimdi baretli gelecek buraya. B'ye girdiler dayı.
İki kişi.
İnşaatta bekleyelim, belki vururuz. Oğlum 3 kişi var lan karşıda.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Çık.
Seri katil.
Bomba imha edildi.
Aa! <laughs> Oğlum ben oraya baktım ama.
Görev başarılı.
Allah Allah. Yukarıdan mı geldi? Oğlum geldim şuraya bakarak şöyle geldim, buralara baktım. Allah Allah. 20 kill yaptık lan şaka maka. Babalar sözünü tutar. <laughs> Uçsun o bari ya. Şuradan adam geliyor. Onunu satayım, adam kalmadı bizde. Kaska bak be. Adalet mi bu ya? Keşke benimki de korusa. Bere takılı bu arada. Korumaması gayet normal.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi.
Kaç? 4 kişi, 5 kişi, 1, 2, 3, 4 kişi var.
Seri katil.
Gördüm, biri daha var orada.
Seri katil.
Şurada gördüm diyecektim. Doğru görmüşüm.
Seri katil.
Silahın ucu görüküyordu. Ortadan geçerken baktım. Şuradan tam gelirken şurada silah görüküyordu. Emin olamadım. O yüzden buradan B'ye koştum direkt. Yani arkadaşlar izliyorsan nasıl bildim falan izah edelim yani. Kanka niye can içiyorsun ya?
Ayva yedik ki. Oğlum duvar arkası. Kaskını düşürmüşüm gene ya. Büyük ihtimalle kaskı düştü gene. Çünkü karakter hasar yiyor ama canı gitmiyor. Görmüş. Arkadaşlar kötü oldu ya. Bizimkiler de ısrarla adam vurmuyor. Vursalar bitecek maç ya. Şimdi ben öldüm ya, maçı bitirirler zaten. Dediğim gibi abi bak. Adama maçı bitirecek şimdi, seyret. Aa, bitti.
Mavi takım kazandı.
4000 XP geldi lan. Boş öldük oğlum ya. Fazla fazla öldük ya. Şöyle bir es çekelim çıkalım bari. Limonları da göstereyim dostlar. Limonları da bunları kullandım. Karakter yavaş olduğu için hareket hızı versin diye bunu taktım. Mermileri de daha isabetli gitsin diye ilk atış doğruluğu taktım. Şuradan bereyi de göstereyim dostlar. Beremiz buydu. Aa, isabet oranı da veriyormuş lan bu. Ben bunu sade sanıyordum. İsabet var, delme gücü var. Hızlı silah değiştirme var. İyi. %75 kadar hızlı silah değiştirme. Arkadaşlar şuradan daha iyi görünüyor bak. Hızlı, nerede hızlı silah değiştirmemiz artıyor işte ya. Normalde kaç? 5. Şuradan hızlı silah değiştirmeye çıkar. Normalde 1 saniyeymiş. 1 saniye. Bunu takıyorsun. 50 0.50'ye düşüyor. Bereyi de takınca 0.25'e düşüyor. Bayağı da fark ettiriyor la. İyi güzel abi. %75 işte daha hızlı silah değiştirdik. Öyle söyleyeyim. %50 demeyelim. 75 veriyor. 25 bu veriyor büyük ihtimalle. Ancak aynen öyle oluyor. %75, %125 yalan abi hikaye, onu bakmadan yapmışlar, söylemişler. Atama yanlış info vermişsin kardeşim. Neyse, kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Bay bay.